Efendim gazeteci Yıldıray Oğur ve siyaset bilimci Ali Saydam bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Merhabalar.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ben e, Yıldıray seninle başlamak istiyorum mesele. Ali Bey, sizi çok beyaz görüyorum.
Ben de kendimi öyle görüyorum. Sormayın, yandan bir ışık geliyor.
Öyle, öyle mi? O zaman o sırada siz bir kamera ayarlarınızı değiştirin. Biz Yıldıray'la konuşmaya başlıyoruz efendim.
Tabii tabii, deneyeyim bakalım.
Her zaman böyle ışıl ışılsınız ama bugün ekstra bir ışıldamak var sizde.
Evet. Çok haklısınız.
Onu bir toparlayalım.
Çok.
Ee, sizi bekliyoruz. Yıldıray'la başlayalım. Yıldıray, şimdi konu çok mühim, çok ciddi ve çok önemli.
Tabii.
Ee, artık bu kamburdan ülkemiz kurtulacak, terör belasından kurtulacak inşallah. Böyle umut ediyoruz. Ee, kritik bir viraj aşıldı. Ancak bundan sonrası da çok önemli. Bir kere sürecin dezenformasyona uğramaması lazım. O konuda işte hem DEM Parti'den hem de M H P'den gelen açıklamaları, bazı e, iddialara yönelik ekranlara getirdik. Bundan sonra ne olacak? Hangi adımlar atılır ve nereye evrilir bu? Dış konjonktürü de e, dikkate alarak değerlendirmeni rica edeceğim. Buyurun.
Evet. Evet Can, söylediğin gibi çok e, aslında e, sürecin kendisi çok net aslında. Ben e, biraz fazla e, kötü ihtimallerin fazla konuşulduğunu düşünüyorum. Elimizde somut veriler var. Önce somut verileri konuşmak gerekiyor. Tabii her zaman kötü ihtimaller olabilir. Başarısız olmuş süreçler var. Biraz da bunun kötü hatıraları var. Fakat şu ana kadar gördüğümüz şey bir defa e, P K K e, kendi lideri, e, kendi örgütüne kendinizi feshedin diyor. Bunu da e, biz işte kendimiz yapmalıyız bunu diyor. Çünkü artık Türkiye'de e, silahla, aslında Türkiye'de de demiyor aslında, Türkiye kelimesi geçmiyor dikkat edersen şeyde. Silahla artık hiçbir yere varılamaz. Bağımsız devlet, e, özerklik, federasyon, hatta kültürelist çözümlere bile artık bu dünyada yer yok. Sadece demokratik siyasetle bir yere varılabilir. O yüzden silahların artık bir devri zaten bitmişti diyor, doksanlardan beri bitmişti diyor. Ama artık buna bir son vermek gerekir diyor. Kendi örgütünü silahtan vazgeçmeye ve siyasi alana geçmeye davet ediyor. Bunu kendisi yapıyor. Yani hatta bu yüzden ben çok şaşırıyorum Türkiye'nin, e, Türkiye'nin çeşitli çevrelerinden gelen tepkiler. Çünkü bu yüzden P K K kendi çevresinden eleştiriliyor aslında. Yani taviz vermekle, teslim olmakla, hiçbir talepte bulunmamakla eleştiriliyor. O yüzden de Türkiye peki ne yapıyor bunun karşısında? Devlet ne yapıyor? E, buna bir kapı açıyor. Yani silah bırakmak isteyen, kendini feshetmek isteyen bir e, örgüte e, bunu yapabilmesi için bir fırsat veriyor. Bunun için çeşitli yasal düzenlemeler yapılması gerekiyor. Bu da yapılması gerekiyor zaten. Yoksa e, bir örgüt işte ben silah bıraktım deyip tekrar bulunduğu yerde bulunmaya devam ederse bu güvenli değil zaten. Yani onun, onların tamamen silahtan arındırılması önemli ve onların normal hayata geçmesi gerekiyor. Siyasi hayata ya da neyse günlük hayatlara geçmesi gerekiyor. O yüzden de bu atılacak, mecliste atılacak işte terörle mücadele kanunu ya da Türk Ceza Kanunu atılacak adımlar zaten bu işin bir parçası, bir şartı değil. Ortada bir şart da yok. Ee, endişeler şu açıdan bir şey var, eleştiri var. Deniyor ki e, sadece P K K e, silah bırakıyor ve diğerleri bırakmayacak. İşte Y P G silah bırakmayacak deniyor. Şimdi P K K bir kere çatı aslında. Yani P K K bir Türkiye kolu değil bu hareketin. Adı aslında. Bütün hepsinin adı. Yani Suriye'dekinin de adı aslında. İran'dakinin de, Irak'takinin de adı. O yüzden Abdullah Öcalan sadece Türkiye'deki P K K'ya silah bırakma çağrısı yapmıyor. Biz silahlı mücadeleden vazgeçiyoruz diyor. Yani bütün kendisini önder olarak kabul eden, ki Suriye'dekiler de onu önder olarak kabul ediyor. Herkese diyor ki biz artık silahla değil, siyasetle, demokratik siyasetle yola devam etmeliyiz diyor. Fakat Türkiye ile Suriye'nin şartları bir değil. Türkiye'de siyaset imkanı var. DEM Parti diye bir parti var mecliste. Seçimler var, belediyeler var, pek çok haklar var. Suriye'de ise henüz böyle bir siyasi alan yok. Şimdi Suriye'deki Y P G'liler silah bıraksa şu anda e, ne yapacaklar? Türkiye'ye mi gelecekler? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değiller bir kere. Suriye vatandaşılar. On, onlar için orada düzenlemeler yapılması lazım. Ama e, o oradaki ortam henüz buna uygun değil. Fakat oraya doğru gidiyor. O yüzden bence burada hiç kafa karışıklığı yok. Çok net bir süreç var. elli yıldır devam eden bir e, işte şiddet, terör ortamı, bir örgüt e, yol değiştiriyor. Bunun da artık olamayacağını söylüyor. Çünkü Türkiye'de çok ciddi güvenlik operasyonlarıyla aslında P K K'nın Türkiye'den herhangi bir şey alabilmesini silahla e, imkansız hale getirdi. Kürt toplumu silahla arasında çok uzun süredir aslında mesafe koydu. iki bin on beşteki bu hendek olaylarından beri kimse silahlı bir mücadele istemiyor. Çünkü siyaset var. Çok güçlü bir siyaset var. O varken buna hiç gerek olmadığı zaten bu konuda çok ciddi bir kamuoyunda kabul var. Uluslararası denklem de tamamen değişmiş durumda. Artık P K K'nın silahını kullanacak bir çok fazla bir aktör kalmadı. İşte şu anda kritik bir şey var. İsrail mesela işte açıklamalar yapıyor. Diyor ki işte biz Kürtleri koruruz Suriye'de diyor. Onlar da işte buna şey yapan, yeşil ışık yakan bazı sinyaller veriyorlar ama bu mümkün değil. İsrail'in o bölgeyle sınırı yok. Yani bu sadece Suriye'nin içini karıştırmak için İsrail'in yaptığı, işte Dürzilere de yaptı bunu, işte Kürtlere de yapıyor bir hareket. E, tam da bu aslında İsrail'in çağrısı Türkiye'nin neden şimdi harekete geçtiğini ve neden bu açılımı yaptığını da aslında gösteriyor. Çünkü bir boşluk var bölgemizde. Eğer Türkiye bu boşluğu bir açılım yaparak doldurmasa başka ülkeler dolduracaktı. Ve Türkiye bence ön, ön aldı ve başarılı da götürüyor şu anda bunu.
Peki şimdi Ali Bey hoş geldiniz tekrar. Ee, şimdi Yıldıray'ın bıraktığı yerden de devam edelim.
Hoş bulduk efendim.
Bugün de Yeni Şafak gazetesinin manşetinde e, İsrail'i silah, P K K silah bırakırsa endişesi sardı diye bir haber var. Bazı iddialar da ortaya atılmış. Ee, mesela Wall Street Journal dergisi referans verilerek Orada mesela İsrail'in Dürzilerin Şam'a isyan etmesi için bir milyar dolarlık finansman ayırdığı iddiasını gündeme taşımış. Aynı zamanda A B D Şam'la anlaşsın diye de Foreign Affairs dergisinde bir makale yayınlanmış. Deniliyor ki Şam hükümetiyle çalışması gerekiyor A B D'nin P K K S D G yerine. Bunu da A B D Şam Büyükelçisi Robert Ford'un yerine e, ağzından e, aktarmış. Ne dersiniz? Şimdi e, büyük resme de bakmak gerekiyor galiba bir sonraki atılacak adımlarda.
Eyvallah. Herhalde, herhalde.
Buyurun.
Çok doğru tespit Cansu Hanım.
Evet.
Yani bu sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir terör meselesi değil. Bu sadece bölgeyi bile ilgilendiren bir mesele değil. Yani bütün dünyanın e, ekseninin ekseninden bir tanesi de buradan geçiyor. Yani orada İsrail'in hedefleri var. Orada bir David Davut koridoru meselesi var. Yani öyle bir ta vaat edilmiş topraklar için kafasında oluşturduğu bir hayal var. Onun bir parçası olarak orada işbirliği yapmayı düşündüğü P K K, işte Y P G falan. O nedenle bu <clears throat> durum e, çok ciddi. Türkiye'nin içinde de bazı muhalif yazarlar sakın ha silah bırakmayın diye e, köşe yazıları yazdılar e, P K K'ya. Yani e, bu e, karpuz efekti, ortadan ikiye bölünme hikayesi bu konuda da tabii kendini belli ediyor. Bir dönemde bir muhalif e, milletvekilinin şu lafı vardı. Biz iktidar ne dese tersini söylemek zorundayız. Seçmen bize bunun için oy veriyor diye. Aynen kotatko söylemeye çalıştım. Böyle bir ifadesi var. Şimdi böyle bu durum hem işte
Ama bu ülkemizin bekasını ilgilendiren, milli birliğimizi ve bütünlüğümüzü ilgilendiren bir konu.
eyvallah ama işte tamam da bu gene de gene de çok büyük rahatsızlık duyuluyor.
Evet.
O kadar şiddetli bir siyasi mücadele ortamı var ki Türkiye'de. Ne derse o onun tersini, öteki ötekinin tersini söylemek zorunda gibi hissediyor kendini. Şimdi burada hani İngilizcesi too good to be true derler. Çok gerçek olmayacak kadar fazla iyi.
Güzel. Evet.
Yani hem Öcalan açıklama yapıyor, hem Öcalan'ın açıklamasına Kandil diyor ki tamamen uyacağız. Öbür taraftan işte Y P G diyor ki uyacağız. Beri taraftan işte e, DEM Parti bu konuda gayet olumlu bir yaklaşım, heyet gayet olumlu bir yaklaşım izliyor. Hemen burada işte parlamentoda bu mesele geldiler, DEM Parti heyeti parlamentoda herkese bilgi verdiler. Yani mecliste bu iş bir şekilde meclisi bilgilendirmeden gizli kapaklı yapılmış bir şey de değil bu süreç. Fakat birdenbire burada oluşmuş olan olumlu hava, buradan siyasi bir rant iktidarın oluşturacağı endişesiyle böyle bir sürekli bir şey, işte biz bu terörist başının lafıyla mı hareket edeceğiz? Buradan bunlar silah bırakmaz. Y P G bilmem, yani ça- öğrenilmiş çaresizliğin en uç noktasını yaşamaktayız şu sıra. E, ancak bu e, Burada Suriye'deki Y P G de eğer bunu fark eder de siyasi mücadelesini Suriye içinde entegre olarak, yani silah bırakıp ve Suriye'nin siyasi atmosferine entegre olarak orada mücadelesini sürdürebilir. Bu nedenle herkesin kar edeceği, herkesin olumlu bir sonuç elde edeceği bir ortam varken işte böyle bir suları bulandırmaya çalışanlar da olacak Canan Hanım. Bunu e, siz de sık sık programlarınızda dile getiriyorsunuz. Tartışarak bu işin e, kötülükten ziyade iyilik getireceğini bölgemize ve Türkiye'ye e, inşallah görecekler ve de olumlu bir sonuç elde edilecek. Yani buradan herkes kazançlı çıkacak çünkü. Cumhuriyet Halk Partisi bile sırtındaki dem kamburunu ve işte geçmişte seçim kaybettirdiğini kendilerinin söylediği H D P e, ilişkisinden dolayı olan ortamı da değiştirmiş olacak.
Evet, burada çok daha az vaktim kaldı ama Türk Günü'nün de manşetinde bu konuya dair bir analiz haber olduğu için onu da ben refere etmek isterim. Tarihi fırsat diye görülmüş bir, çok ağır bir bilançosu var. Hem e, kaybettiğimiz canlar terör sebebiyle hem de deniliyor ki Türkiye'ye hesaplanabilir ekonomik boyutu ise yaklaşık dört trilyon dolar civarında.
kırk bin kişi. Evet, biraz uçmuşlar ama bir, <laughs> biraz uçmuşlar ama bir trilyon dolar olduğu iddia ediliyor. Çok doğru, e, tarihi fırsattır bu. Yani bunun devam etmesini isteyen kimler, ona bakmak lazım. Başta İsrail tabii. Hemen onun yanında A B D hala desteğini sürdürdüğünü bildiğimiz. Ama onlar da bu bölgede, bakın <clears throat> Zelenski olayı bize şunu gösterdi. Eğer bağımlıysanız siz bir şekilde süper güçlere, emperyal güçlere böyle e, sizi ezik hale getiriveriyorlar. O yüzden Türkiye'nin kimseye borcu yok. E, manevi maddi borcu da yok. O yüzden diri durmasını ve bu bölgede barışı ve e, antiterörist ortamı sağlamasını bilecektir diye düşünüyorum açıkçası.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, zihninize sağlık. Daha uzun uzadıya konuşmak üzere diyelim.
İnşallah.
Ali Saydam siyaset bilimci ve gazeteci Yıldıray Oğur da bizlerle birlikteydi. Efendim, hayata dair bugün noktaladık. Ancak yarın saatler yediyi gösterdiğinde T V yüz ekranlarında randevumuz var. Unutmuyorsunuz ve T V yüzden ayrılmıyorsunuz. Zira yayınımız Ebru Baki'nin sunduğu Para Manşet'le devam ediyor.